Güzel sözlerinize. O zaman başlayalım bakalım arkadaşlar. Ben e, hemen yorumları kapatayım. Dikkatimiz dağılmasın, konsantrasyonumuz bozulmasın. Şimdi hayatımızda hiç kimse yoksa, bir ilişkimiz yoksa bu akşam bir açılım gerçekleştiriyoruz. Bakalım biz ne durumdayız, hangi blokajlarımız var ve m, ilişki hayatımız ya da aşk enerjimiz nasıl? Bundan sonraki süreçte aşk için bizi neler bekliyor? Bir bakalım hemen. Evet, kendi kartlarımızı alıyoruz. Beni biliyorsunuz. Çok bencil bir insan değilim ama önce kendimize bakmayı, kendimizde hangi blokajlar var, kendimizde neleri yanlış yapıyoruz, hangi sözlerimiz yanlış ya da hangi travmalarımız var geçmişten. Şu anda niyet ederseniz bunları görmeye çalışalım. Bunları gördükten sonra ufak tefek iyileştirmeye çalışalım. Bakalım ne yaparsak güzel bir ilişki, güzel bir aşk bizim hayatımıza gelir. Şimdi hemen kendi zihin kartlarımızı karıştırıyorum. Sizlerin de enerjisiyle zihin kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, zihin kartlarım gelsin. Bakalım. Siz neleri yanlış söylüyorsunuz? Nerede bir hata var? Ya da var mı? Var mı hayatımızda kimse yok mesela şu an? Neden yok? Enerjimiz nasıl? Ne durumdayız? Bir de enerjimize de bakalım. Neden yok? Bakalım. Enerjimiz nasıl? Şöyle kartlarımı da koydum. Enerjimiz nasıl? Şimdi kendi kartlarımızı açmaya başlıyorum. Evet. Hmm. Aa, aslında çok güzel. Bakın şimdi. Şu anda ilişkisi olmayan, kalbi boş ve tertemiz olan arkadaşlar. Aslında diyor ki geçmişte ayakları yere basmayan bir adamdan bahsediyor. Bakın iyi analiz edin, iyi düşünün. Geçmişte ayakları yere basmayan bir adam, çok güzel giden, çok güzel giden bir durumu berbat etmiş olabilir. Ve o yüzden sen zihnini kapatmış olabilirsin diyor. Buna dikkat edin. Geçmişte çok ayakları yere basmayan bir adamın enerjisiyle çok güzel olan hayatınız ya da bolluk, bereket, yani harika olan enerjinizi yarıda kesmiş olabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu anne baba bile olabilir. Siz gelip paylaşmışsınızdır. Ben falanca birisine aşık oldum, şöyle bir ilişkim başlıyor. Hadi oradan, senin daha yaşın küçük ya da sen kimsin ki böyle bir şeye kalkışıyorsun, İşte bizi rezil etme gibi bir şey bile, bu bile zihninize blokaj yaratmış olabilir. Geçmişteki sıkıntıdan bahsediyor. Çünkü sizin kartınız ne biliyor musunuz? O kadar bolluklu, bereketli bir kart ki bilenler bilir. Merkez kartınız güneş. Yani o kadar da aslında enerjiniz ve kısmetiniz yüksek. Enerjiniz yüksek, kısmetiniz açık bir insansınız. Ama ilişkisi olmayan arkadaşlar, şimdi geçmişteki bu blokaja bir dikkat edin. Böyle bir şey oldu mu? Burada bir hatalı kodlama var çünkü.
Böyle bir şey varsa şunu söyleyin. Ben sevmeye ve sevilmeye layığım ve ben her şeyin en iyisine layığım diyeceksiniz. Buna önce kendiniz inanacaksınız. Lütfen ve lütfen sakın bu blokajı kaldırın ortadan. Sonrası için bakın enerjiniz aslında yüksek. Aslında iyisiniz. Aşkı bekliyorsunuz. Aşka küs değilsiniz. Açıksınız bu duruma. Sonrasında ise kafanızda bir korku var. Beni şu anda dinleyen arkadaşların enerjisi daha da yoğunluktadır. Tabii ki sonra da dinleyebilirsiniz. Yayın kayıtlı olacak. Zamansız zamana niyetlidir ama özellikle şu an için söylüyorum. Sonrasında da şöyle bir korkunuz var. Ya kandırılırsam, ya aldatılırsam. Yanlış. Bakın ya kandırılırsam ya aldatılırsam düşüncesi o kadar çok sizi yoruyor ki inanılmaz bir kavga var içinizde. Bu içsel kavganızı gösterir bu kart. İçinizde de kavga ediyorsunuz. Ya doğru kişi değilse, ya kandırılırsam. Demek ki bir baskılama oldu. Geçmişte böyle bir tecrübe oldu ya da böyle bir konuşma oldu. Geçmiş yaşamda böyle bir şey var çünkü. Demek ki bir baskılama oldu ve bu baskılamadan sonra o güzel olan enerjinizi bu durum bastırıyor ya da bu, bu durum kapatıyor olabilir. Lütfen ve lütfen geçmişte yaşadığınız şey bir öğretiydi. Yaşadığınız geçti, çantanıza koyun ve devam edin. Eğer sürekli orayı yinelerseniz aynı şeyleri yaşamaya mahkum olacaksınız. Bugün Canan'la yaşayacaksınız, yarın Ayşe'yle yaşayacaksınız, Mehmet'le yaşayacaksınız, öbür gün Ali'yle yaşayacaksınız. Yani isimler değişecek ama yaşadığınız olay değişmeyecek, onu bilin. Buradan almanız gereken dersi almak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa e, tekerrür edecek, devam edecek. Bakın diyor ki bunun önünü kesmelisin. Burada diyeceksiniz ki ben güvenilir bir insanım ve güvenilir olayları yaşamaya layığım. Güvenilir olmayı seçiyorum. Bunları söyleyeceksiniz. Belki de kendi özgüveniniz yok. Çok çok yanlış diyor ki kendine yapılan haksızlık diyor. Kendinizi sevmek zorundasınız. Bedeninizi sevmek zorundasınız. Sevdiğiniz zaman bütün kapılar açılacak, bunu bilin. Enerjinize bakalım. Evet, bakın ne dedim? Hemen aşk kapıda. Bu olumlamaları yapıyorsunuz ve aşk kapıda diyor ki özellikle yaş grubunu söylemiş. Bakın yaş grubu vermiş. otuz otuz beş yaş arası bir erkekten bahsediyor. İkinci seçenekte ise kırk kırk beş yaş arası bir erkekten bahsediyor. Orta yaşlı bir erkekten bahsediyor. Tabii ki erkek danışanlar varsa bakın diyor ki kadın da yine e, yani otuz yaş üzeri olabilir. otuz ve kırk skalasında e, ki yaşta olabilir. Yüksek bir yaştan bahsetti. Tabii ki diğer yaş arkadaşlarım da dinleyecek bu açılımı ama daha çok kime hitap ediyor derseniz bakın görüyor musunuz burada rakamları verdi, yani direkt verdiği için söylüyorum. Hemen bu tür olumlamaları yapın lütfen. Ben sevmeye ve geçmişi yok etmek için ben sevmeye ve sevilmeye layık bir insanım.
Ben güvenilir bir insanım ve güvenilir olaylar yaşarım. Benim karşıma hep güvenilir kişiler çıkar. Ben güvenirim, güvenilirim. Lütfen bunları söyleyin ve bunu yok edin. Bu olumlamaları sabah, akşam uyandığınızda nasıl ben kilo veriyorum yapmıştık. Aklınıza geldikçe yapın. Ben çok güzelim, ben çok tatlıyım, ben çok akıllıyım, ben her şeyin en iyisine layığım. Bizi, bizim düşüncemizin dışında, tabii ki böyle ütopyalardan bahsetmiyorum. Büyüklerle yapacağımız istişareler olabilir, o ayrı. Ama kendi özelimiz ve kendi inancımızın dışında başka hiç kimsenin düşüncesi bizi ilgilendirmiyor. Sakın özel hayatınızı başkaları yönlendirmesin. Enerjiniz çok yüksek. Siz kabiliyetli bir insansınız. Dinleyeceğiniz bir nokta varsa anneniz, babanız, büyükleriniz istişarenizi yapabilirsiniz. Ama ne olur herkese kulak asıp enerjinizi bozmayın. Burada bir parantez açayım. Ben çünkü burada böyle bir enerji aldım, böyle bir şey hissettim. Peki bizim aşk enerjimiz nasıl? Yani ilerisi için aşk hayatı, aşk enerji, bizim bir kere bu olumlamayı yapmamız lazım. Kendimizi bunun için kapatmışız. Geçmişte demişler ki böyle bir şey buldun ya da sen hiç adam gibi birisini bulup gelmedin karşımıza demişler belki. Bu yüzden kapanmış. Siz kendinizi kapatmışsınız. Derhal açık olan enerjinizi gün yüzüne çıkartıyorsunuz. Daha çok yükseliyorsunuz. Gerekirse oynayın, dans edin ve frekansınızı yükseltin. Bakalım aşk enerjiniz, bu sizin aşk enerjiniz. Bu olmayan, bize gelecek olan karşı tarafın aşk enerjisi. Bu da bir ortak enerji alalım. Ortak enerji nasıl? Bir bakalım ortak enerjiye. Sizin enerjiniz nasıl? Ay, az önce söylediğim gibi sizin D N A şu karmadan arınmanız lazım. Yani geçmişte bir şey olmuş arkadaşlar ya. Bu ya akrabalarla ilgili bir şey. Yani D N A dediğine göre iyice emin oldum. Ya anne baba, yani yakınlarla ilgili bir şey. Burada bir telkin var. Farkında olmadan siz uyurken bile, ki uyurken daha etkilidir. Konuşuyorsa diğer taraf ya da taraflar, inanın onu zihniniz kaydeder. Bunu yok edin. Siz her şeyin en iyisine layıksınız. Bundan arının. Bundan arının. Aşk size gelsin. Karşı taraf, bakın karşı taraf şu anda haberiniz olmayan, o iletişiminiz, ilişkiniz olmayan taraf daha rahat. Benim yaratılışım bu diyor ve akışa bırakmış. Daha çok rahat birisi çıkacak yani karşınıza. Böyle akışa bırakmış, rahat, işte yarın ne gösterir bilinmez ama gelen her şeye kapım açık diyen bir insan var. Beğendim enerjisini. E, rahat enerjide birisi ve diyor ki ortak enerji ne diyor? Toprak büyüsü periler. O kadar güzel olacak. O kadar güzel bir ruh ikiziniz var. Ama bu blokajı kaldırın. Bu aşk kapıda arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Karakterinize bir bakalım. Karakter analizi de yapalım. Karşı taraf nasıl, siz nasılsınız? Bu şimdi gelecek olan kişide bir ilişki uyumu var mı bakalım? Bir karakter analizi yapalım. Şimdi bu siz nasılsınız? Bir karakterinize bir bakalım. Burada düzeltmeniz gereken bir şey var mı yeni bir ilişki için? Sizin karakterinizde düzelmesi gereken bir şey var mı? Yani yapınızda. Bakalım karşınıza çıkacak olan kişinin enerjisine bakalım. İlk defa böyle hiç enerjisi olmayan birisine bir kart açıyorum ama hmm, isabetli olacağını düşünüyorum. Çünkü ben temiz kalpli bir insanım. Hemen bilirim. Bakalım. Aa, inanın enerjiniz çok yüksek ama sadece çok kontrollüsünüz. Belki bunu da mı düzeltmeniz lazım? Değişime çok açık değilsiniz. Bakın çiçekleniyorsunuz, bolluklusunuz, bereketlisiniz, enerjiniz yüksek. Ama diyor ki çok kontrollü. Sizin için söylüyor bunu, İLİŞKİSİ olmayanlar. Çok kontrollü ve değişime açık değil. Aslında diyor ruh ikizi, yani yin yang gibi birbirini tamamlayacak olan kişi onun yanında olabilir ama biraz da belki değişik ortamlar deneyebilirsiniz. Belki kapalısınız, kontrollüsünüz yani. Tamam. Eyvallah, en sevdiğim, kontrolü elden bırakmayın. Ama bazı noktalarda da biraz akışa teslim olun. Kendinize zarar vermeyecek şekilde ufak tefek noktalarda akışa teslim olmak lazım bunun için. Evet, derseniz ki karşı taraf nasıl? Şimdi karşınıza çıkacak olan erkek ya da kadın şöyle bir durumda şu anda Nisan ayından bugüne, iyi dinleyin, not alın ha, bence kesin doğrudur. Nisan ayından bugüne içine kapanmış, artık ne yaşadıysa, karşınıza çıkacak olan kişiden bahsediyorum. Nisan ayından bu yana içine kapanmış, içine kapanıklık yaşayan, yaşadıklarından dolayı suçluluk duygusu hisseden, biraz ruhsal olarak kendini bırakmış birisi var. Yine aynı şey çıktı, gördünüz mü? Az önce de demişti ya, ruhsal bırakmışlık, kendini bırakmış birisi var. Nisan ayından bu yana içine kapatmış, artık ne yaşadıysa bir şeyler yaşıyor o. Ve bir suçluluk duygusu var. Bu suçluluk duygusundan dolayı da biraz bir şeyleri böyle akışa teslim etmiş, akışa bırakmış birisi çıkacak karşınıza. Aslında belki de tam umudunu yittiği noktada siz olumlamalarınızı yaparak onun karşısına çıkacak olabilirsiniz. Ne zaman? Şimdi bence siz beni dinlerken diyorsunuz ki Canan Hanım, Canan abla, Canan hocam da diyen var, Allah razı olsun, estağfurullah, ama istediğinizi söyleyebilirsiniz. Canan teyze ne zaman çıkacak? Canan teyze diyen de var. Şimdi açalım. Çok memnun oluyorum arkadaşlar. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Şimdi. Peki ne zaman? Ne zaman geliyorsun? Ne zaman çıkıyorsun karşımıza? Nerede çıkıyorsun? Nerelerdesin? Çok meraklıyız. Şahsen ben merak ediyordum böyle durumları. Şöyle açalım bakalım. Çok konuşuyorum ama açılımlarda net olmayı seviyorum. Biraz hızlı gidiyor ve çok çok yarım saat falan sürebiliyor. İnşallah bu durum sizi üzmüyordur. Ben çok net söylüyorum çünkü.
Ee, ne zaman olduğunu ben de bilmiyorum. Çünkü yine aynı Nisan Mayıs ayından bu yana çok iyi değilim. Karta bakın, çok iyi değilim. Aşk diye aşktan ağzı yanmış. Yani duygusal olarak çok iyi değil. Ama size ne diyeceğim? Hemen şuradan bir tarih çıkaracağım. on ikinci ay diyor. Siz bence on birinci bu ayı ve öbür ayı, yani on ikinci ay, on iki, her yerde iki, on iki. on ikinci ayda hayatınızın aşkı karşınıza çıkar. Ben size söyleyeyim. Ama ne yapmanız lazım? Daha da erken olması için söylediğim olumlamaları unutmadan yapmanız lazım. Bu insan da yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Kaçırmayın bence. Bu insan da yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Güzel bir yerde, iyi bir noktada. Peki bizim aşk mesajımız ne? Aşk mesajımız da gelsin bize. Bize aşk mesajımız ne? Onu da ben, ben olsam merak ederim. Aşk mesajım ne? Söylediğim tarihleri unutmayın arkadaşlar. İlk açılımımız isabetli olur. İyi şeyler hissediyorum. Unutmayın bunları. Bakalım bizim aşk mesajımız gelsin. İki tane seçeceğim. Bize okuyacağım. Geçmişi arkanda bıraktığından emin ol. Romantik duygular seni bekliyor. Ay, aşk sizin kapınızda. Blokaj, kendi önünüzden çekilin. Geçmişi arkanda bıraktığın zaman aşkı deneyim, deneyimleyebilirsin. İnanmıyorsanız şöyle göstereyim. Geçmişi arkanda bıraktığın zaman aşkı deneyimleyebilirsin. Duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Bir de çok bir hassassınız. Bu kartta onu gösteriyor. Duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Çok da hassassınız. Açılımımız bu kadardı. İnşallah sizlere şifa olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumları açtım. İsterseniz birkaç yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, söylediğim olumlamaları lütfen unutmayın. E, hayatında hiç kimse olmayan ve gerçekten aşk gelsin isteyen hayatına arkadaşlarım için böyle bir kartlar çıktı. Ben de onları okumaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, böyle mutlu, enerjiniz yüksek kalsın. Umarım e, beğenmişsinizdir. Ben yayını kaydediyorum. YouTube kanalıma Instagram profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Siz de süpersiniz. İyi akşamlar.